Evet, GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone 14 Pro batarya değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, cihazımızı göstereyim bu şekilde. Cihazımızı masamıza koyuyoruz arkadaşlar. Malzemelerimizi kaldırıyoruz ve onarımıza başlıyoruz. Öncelikle cihazımızın alt vidalarını söküyorum. Cihazımın ekranını ısıtıyorum arkadaşlar. Dört bir köşesini. Isıyı yayarak 180 derecelik bir ısı veriyorum arkadaşlar. Ve ortalama 35-40 derece arasında cihazımız ısınıyor. Evet, güzel bir şekilde ekranımı ısıttım arkadaşlar. Isım gayet iyi. Neşterimi ekranla kasanın arasına takıyorum. Ve alkolümü hafif bir şekilde damlatıyorum arkadaşlar. Ve ekranımı çok az bir şekilde kastırarak yerinden çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Evet, cihazımın içindeki vidaları söküyorum arkadaşlar. Evet, cihazımızın içerisindeki metal koruyucumuzu çıkarttık. Plastik panımızda batarya konnektörümüzü söküyoruz. Ekran konnektörünü söküyorum arkadaşlar. Ve sonrasında sensör fleximin konnektörünü yerinden çıkartmış bulunmaktayım. Çıkan ekranım bu şekilde göstereyim.
Evet, alkolümü elime alıyorum arkadaşlar. Çok hafif bir şekilde alt köşeye ve dört bir yanına sıkıyorum alkolümü. Evet, bataryamı kastırarak yerinden çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz üzere eski bataryam. Köşeye koyuyorum. Ve yeni orijinal servis bataryamı cihazımıza takacağız arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Bataryamı yerine oturtturdum. Sensör fleximi yerine oturtturuyorum. Ekran konnektörümü de yerine oturtturdum arkadaşlar. Bu araya vidamız kaçmış. Onu da hızlıca alalım. Metal koruma kapağımı yerine oturtturuyorum. Evet, son iki adet vidam kaldı arkadaşlar. Onları da yerine taktıktan sonra onarımımı tamamlamış olacağım. Evet, garanti etiketimi de yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, pil değişimlerinde cihazlarımız pil değişti uyarısı verirler, bilginiz olsun. Vermemesi için çip aktarımı yaptırılıyor ama biz sağlıklı bulmadığımız için o işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Evet, cihazımız açılıyor şu an. Hafif bir alkolü ekranı dökelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi pil değişimimizi gerçekleştirdik. Bu şekilde göstereyim tekrardan sizlere. iPhone 14 Pro batarya değişimi gerçekleşti arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.